Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Sürpriz açacağız. Fakat ben bunun şeyini yırttım önceden. Yoksa zor açılıyordu da o yüzden. Şimdi açacağız. Ben en çok Rapunzel'in çık. Ve diğerleri de olur ama şu eşyalardan çıkmasın. Yani prensesler çıksın. Ondan sonra bütün eşyalar çıksın. Olur. Çünkü eşyalar çok önemli bir şey değil yani. Eşyalar da oyun oynarız diye. Tamam ya, biz çok uzatmayalım, maça. Aç. Evet. Bakıyorum. İlk önce siz görün, ters mi tutuyorum bilmiyorum. Şöyle bir şey galiba. Açıyorum. Ne? Bundan bende var arkadaşlar. Bakın şöyle. Bundan bende var ki. Bakın. Cidden çok şanslısın. Ama bende üç tane sadece var. Ve Moana var. <laughs> Diğerlerinin çok ismi. Ariel var bir de. Bir tanesinin ismini bilmiyorum. Bir prenses. Heh. Şu var. Ariel. Bir de Moana. Şunun ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum, <laughs> siz söyleyin. Ama en azından aslında daha önemliler karakterler. Çünkü onlar olursa zaten eşyalar kolay. Karakterlerden de iki tane üç tane çıksa sevinirim. Çünkü oyun oynarız yani. Tamam. Video bitti. Bye bye.